Arkadaşlar herkese cümleten selamünaleyküm. Ben İlyas Balcı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. İnşallah sizler de iyisinizdir. Gördüğünüz gibi merada koyunları otlatmaya başlıyor, başladım. Daha doğrusu bırakırken bir iki dakika çektim. Onları zaten seyredeceksiniz, görürsünüz. Böyle hayvan ahırın damını da size göstermek istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi naylon çattım arkadaşlar bu şekilde ahıra, dama. Koyunlar rahat. Yani yağmur çamur yemesin diye. Bir o kenarlar kaldı. Alt kısımlar var ya arkadaşlar. Onları toprağa gömeceğiz. Üstüne toprak atacağım. O şekil tamamlayacağız burayı. Dediğim gibi bir türlü elimiz değmedi. İnşallah yapacağız. Bu da kümesin şeyi. Kümesin üstü. Naylonla kapatmıştım. Böyle arkadaşlar. Pazar yeri boş. Uçak iniyor arkadaşlar havalanına. Hava tekrar yani belirtmek istiyorum. Hava bulutlu. Hani bu işin yazı kışı yok. Herkes, her koyuncu yani soğuktur, çamurdur diyemiyor. Dışarı bırakıyor. Yani şu anda zaten artık mera dönemi çok yoğun bir şekilde başlayacak hayvancılar için. Bu haftadan sonra tamamen başlar. Kimi yerlerde kar yağışı falan da olmuş galiba. Kimi illerimizde. Artık e, Nisan'a kadar yağmur, çamur, yeşil ot, doğumlar, e, bunlarla mücadele edecek. Yani yapılacak işlerden bir tanesi en belirgin doğumlar. Artık doğumlar başladı, başlayacak. Nisan'a kadar olan şeyi söyleyeyim size, aktiviteleri. Doğumlar başlayacak. Kuzuları, anneleri, işte kuzular annelerini emzirecek. Kuzular da anneleriyle beraber meraya çıkacak. Ondan sonra kuzuları Nisan'a kadar olan dönemi annesinden ayıracağız. Ayrı yem vereceğiz gece. Sabah yine anneleriyle buluşturacağız. Emdireceğiz. Yine meraya. Sonra meradan kuzuları keseceğiz. Yani bir sürü iş. Yoğunluk başladı artık. Yani koyunculukta yoğunluk başladı. Öyle diyebilirim. Yazın pek aktivite olmuyor. Yaylım çok olmadığı için ne yapılıyor genelde? İşte yemleniyor, atları temizleniyor, suyu veriliyor, tuzu veriliyor. Ahırın varsa eksikleri gideriliyor. Zaten bir bizim en büyük bu seneki hatalarımızdan bir tanesi yazdan başlayıp ahırın eksiklerini tamamlamamamız. Onun da nedenini size şöyle açıklayayım. Bende çünkü çok az koyun vardı. Bir ahırın bir bölmesini kapatacaktım. Ben dedim yani bir günde bir iki saate o naylon alır, çadır alır.
O bölümü kapatırım. Koyunlar rahat eder. Sonra babam geldi birden işte. Babam gelince Adana'dan koyunları alıp e, koyunlar da fazla. Bu sefer ah, ahılın etrafını tamamını kapatmak gerekiyor. Ona da bir türlü fırsat bulamadık. Çünkü ben çalışıyorum. Babam yaşlı ihtiyar. Kardeşim çalışıyor. Yardım edemiyor. O böyle bir şey. Vallahi fırtına gibi kopmaya başladı rüzgar. Benim orayı çakmam lazım. Biraz yağı otlatayım. Ben gideceğim arkadaşlar. Orayı çakacağım. Çünkü orada bu fırtınada naylon maylon yırtılabilir. İyice her yerini kapatıp çakacağım. Anahtar teslim babama <laughs> bıraktım. Öyle diyorum. Sera. Sera da arkadaşlar gördüğünüz gibi o da artık çok mutlu. Artık o da bizde koyunlarla beraber meraya çıkıyor. Geziyor, tozuyor. Artık onun da şeyi başladı. Mesaisi başladı. Paşa'nın durumu, köpeğin Paşa iyi. Onunla da ileride çekimler yapacağım. Şu anda çekim yapmıyorum. Çünkü hayvan da biraz başını dinlesin. Yaz bütün dışarıda kapalı açık kaldı. Şey oldu. Ona buna havladı, yoruldu hayvan. Şimdi kapattım, öyle çok fazla havlama yok. Görmüyor ya sağa solu fazla havlamıyor arkadaşlar. Sera dışarıda, Sera havlıyor. E Sera zaten serbest. Hani Sera'ya bir şey yok. Her şey, her yer Sera'ya Almanya. Avrupa yani. Hiç istifini bozmuyor. Bakın sağa sola bakıyor. Böyle bir şey. Sera sokak köpeğiydi. Yanımıza aldık, yetiştirdik, büyüttük. Sağ olsun çok da faydasını gördünüz mü derseniz arkadaşlar çok faydasını gördüm. Bir kere bana hırsız yakalattı gece. Ahılın içinde hırsız kovaladım. Yani Sera müthiş bir köpek bana göre. Yani her köpek bence müthiş. Çünkü ya arkadaşlar bir de yetiştirmeyle alakalı. Siz eğer hangi köpek olursa olsun tutup köpeğe sürünün içine atarsanız, ama bunu Rottweiler'ları falan için konuşmuyorum. Yani böyle sokak köpeği, hani böyle cinsi ne oldu belli olmayan, vahşi olmayan, saldırgan olmayan bu köpekler. Mesela Sera sokak köpeği. Aldım sürünün içine, koyunların içine attım. Koyunculuğu biliyor ya, içinde geziyor. Büyüdüğü için o sürüyü ailesi yapıyor, oluyor köpek. Sahipleniyor. Bakın arkadaşlar. Bak bak bak, bak hareketlere bak. Bak bak bak. İşte. Bak. Koç. Yani bak her tarafı geziyor, gördünüz mü? Bak oraları geziyor Sera. Şöyle. Arkadaşlar <laughs> kendime döndürdüm kamerayı. Şöyle de hatta şey yapayım. Şimdi size ben bir şey daha, bir açıklık daha getireceğim. Hani bu işi, koyunculuk işinin nereye gittiğini, nereye vardığını e, size ben onu anlatacağım. Koyunlarla eşliğinde seyrederiz. Seyrederken sizler. Ben onu anlatayım. Koyunları görün izlerken siz. Şimdi arkadaşlar e, Şimdi e, ben bir şey açıyorum artık, bu sosyal medya mecraları artık arttığı için artık bu koyunculuk, hayvancılık, işte tavukçuluk, koyunculuk, keçicilik, inekçilik falan artık şey oldu. E, popülasyon arttı. Yani daha çok popülizme girdi olay artık. Yani ne popüliz, popüli şeyse pop, popülizm şeyi tutuluyorsa herkes o, o şeye döndü. Popülizm olmaya başladı artık olay. Nedir? Ben size anlatayım. Sosyal mecralara artık bakıyorum, işte tekstil fabrikası vardı. Koyunlar, koyunculuğa döndü. Hayır, tekstil fabrikası vardı. Ko, ko, işte tekstil fabrikasını sattı. Koyunculuğa döndü. Hayvancılığa köyüne yerleşti. Hayvancılığa döndü. Ondan sonra podyumların aranan mankeniydi. Bir köye yerleşti. Koyunculuğa döndü. İşte gazeteciydi. Çok aranan bir gazeteciydi. Bir de öyle yazıyorlar. Şeye döndü. Çok iyi bir polisti. Polislikten koyunculuğa döndü. Bakın. Hep bunlara de işte çok iyi bir askerdi. Askerlikten emekli oldu. Bu işe döndü. Ya da bu istifa yazdı. Bu işe döndü. Tekstil fabrikaları vardı. Fabrikalarını sattı. Koyun işine döndü. Çok başar, başarılıydı. Niye sattı? Başarısız olduğu için sattı. Baktı popüli, popül, popüliterliği ne var popülü, popüler olarak? Koyun. Açıyor YouTube kanalını. Açıyor başka diğer mecraları. Bakıyor bakıyor. Hangisi insanlara bir bakıyor. Herkes koyunculuk yapıyor. Lan diyor ben de yapayım. Video çekiyor. Ondan sonra bir bakmışsınız kanal açmış. Bir bakmışsınız koyuncu olmuş bir ayda. İki günde bir bakayım anlatıyor da anlatıyor işte diyor ben koyunlarıma şöyle bakayım. Daha bir ay olmuş koyun alalı. Koyunlarım şöyle, koyunlarım böyle. Ben koyunculuk yaptım mı şöyle. İşte zaten benim dedemin koyunu vardı. Kadının aksanı İstanbul, emin olun koyunculukla yakından uzaktan alakası yok. İşte ben küçükken babam koyuncuydu zaten. Vardı. Yeniden döndüm özüm. Yalan arkadaş. Onların çoğu da zaten bıraktı geri koyunculuğu. Emin olun bırakacaklardı da. Yani daha gerisi de bırakacak. Ya bu iş öyle. Çünkü daha bir aylık video video çekiyor şimdi. Şeyden paylaşıyor. Ne derler? Ee, sosyal mecra kanallarından başlatıyor. Şimdi o popülizm oldu. Yani onu yapıyorlar şu anda. Herkes hayvancı ama hiçbiri de hayvancılık adına bir şey bilmiyor. Sadece bildiğini zannediyor. İşte tutuyor.
Merada bırakıyor. Bir ay olmuş misal başlayalı. Merada bırakıyor koyunlarını. Kendi de eline alıyor telefonu. Koyun kaç ayda doğum yapar onu ezber. Yani ansiklopedik bilgi. üç beş tane ezberliyor. Ondan sonra al sana koyuncu. Hep anlattığı şeyler o. Sığ. Yani biz onunla, onun bildiğini unuttuk diyebilecek durumda insanlarla beraber çalışıyoruz. Adamlar hala ben koyuncuyum diyemiyor. Bunlar tekstil fabrikasını satmış. Çok başarılıymış da tekstil fabrikasını satmış. Çok başarılıyken tekstil fabrikasını sattı. Bu işe döndü. Yalan. Çok başarılı bir adam tutup da tekstil fabrikasını satıp buna dönmez. Başarısız olduğu için, başaramadığı için, anlatabiliyor muyum? Bu işe döndü. Bu işi de nasıl gördü? Baktı kanallarda, sosyal mecralarda bu iş tutuluyor. Hani şey yoğunlukla açıyor. Her iki videodan bir tanesi hayvancılık videosu. E ben de yapayım. Yapıyor, ondan sonra çağırıyor şeyi, kanalları, şeyleri, çiftçi kanallarını da. İşte diyor ben diyor çok başarılı mankendim, çok başarılı tekstilciydim, çok başarılı fabrikatördüm, çok başarılı sanayiciydim. Bu işe döndüm. Oraya yazdılar çok başarılı sanayiciydi. Sattı. Bu işe döndü. Yok öyle bir şey. Başı, başarılı olduğu için değil, başarısız olduğu için bu işe döndü. Bu işi de başaramayacak. İşin gerçeği bu. Hani siz belki diyeceksiniz ya insanların moralini. Abi bu iş <laughs> ya, ya, ya bu iş oyuncak mı? Ya da <laughs> sıkıldım ben bu işi ek olarak ya da keyif olarak, hobi olarak yapılır. Nasıl yapılır? Alırsın üç beş tane koyun. Hobi olarak yaparsın. Ha şuna inanırım. Adam fabrikatördür. Koyunları da çok seviyordu çiftliği. Yani çocukluğunda dedesinden atasından koyunlar da vardır. Besliyordur. Adam koyunları seviyordur. Bir çiftlik almıştır ya da bir tarla almıştır, arazi almıştır. Ara, arsanın üstüne de bir adam yapmıştır. beş altı tane koyun almıştır. Hani hobi maksatlı başlamıştır. Ondan sonra bu işi çok sevmiştir ve işi de o sıralarda öğrenmiştir. Yapmaya başlamıştır. Amenna buna tamam. Buna hiçbir lafım yok. Ama kardeşim ayıptır ya. <laughs> Çok başarılı fabrikatördüm. Çok başarılı müteahhittim. Çok başarılı işte inşaat firması şirketim vardı. Abi bu işler öyle öyle bir şey değil. Bakın görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Bu oyuncak değil. Yani bu hayvanlar canlı materyal. Öyle sizin gönlünüzü eğleyebilecek, sizin egolarınızı tatmin edecek canlı varlıklar değildir. Yani canlıyla böyle çok fazla şey olmaz. Ha inşallah başarılı olurlar mı? İnşallah başarılı olurlar ama o, zannetmem bu işi de çok başardığı fabrikadan sıkılıp, rahatlıktan sıkılıp bu işe girdiyse <clears throat> biraz hadi ha, ya sen de senin de kalbin çok fesat diyeceksiniz kardeşim. Çok. Arkadaşlar ben çok aslında iyi niyetliyimdir. Ama ama Başka işlere girse düşünmem. Ama koyun işi, hayvancılık işine girdi mi düşünürüm. Çünkü hayvan hayvanın hayvanın üstünden prim yapamazsınız. Yani hayvancılık öyle sizin egonuzu, hayvanlar sizin egonuzu tatmin edecek biraz canlılık değil. Allah onları size, sizin egolarınızı tatmin etsin diye yaratmamıştır bu canlılar. Anlatabiliyor muyum? Ben neler gördüm neler. Ben çok zengin iş adamlarını gördüm. Bakın ben ne diyorum, fabrikalarda fabrikatörler nelerini gördüm. Köpekleri alıp çoluğunu çocuğunu torunlarına köpek alıp ben altı ay Çeşme tarafındaydım. Karaburun tarafındaydım. İzmir'in Alaçatı tarafındaydım. İzmir'in en prestijli şeyi diyeyim size. Ee, Antalya nasıl? Alanya, Antalya. Aynı öyle bir sahil şehri. Ben size diyeyim, ilçesi İzmir'in. Ama yani tatil beldesi. İnsanlar tatile köpekleri getirir. Gelin ben çekeceğim zaten. Bir gün böyle arabayla dolaşırken yol kenarlarında böyle insanların geçmediği, kırk yılda bir insanın geçebileceği yerlerde ya şunu dersiniz. Ya arkadaş buradan acaba ya bura nere dersiniz ya? Kaybolacağınız yer insanoğlu. Oraya köpeklerin bırakıldığını gördüm. Bakın hep köpekler de şey ya. Öyle hani bu pet shoplarda satılan iyi köpekler var ya. Hani bizim benim için köpeğin iyisi kötüsü yoktur. Bana göre bütün hayvanlar iyidir. Hani marka olarak diyeyim. Alıp götürüp oraya bırakmışlar. Ben onu da gördüm. Yani bu hayvanlar insanların e, egosunu tatmin edecekleri birer canlı varlık değil. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Anlatabiliyor muyum? Evet, yaylım devam. Doyuma da gidiyorlar. Gördüğünüz gibi. Koyunları kapatacağım. E, doyduktan sonra hemen elime keser çivi alacağım. Çivi de gerçi pek fazla kalmamış. Olanlarla bugün o yanları dediğim şu kemer çakacağım arkadaşlar. Şu yanlar var ya, bak görüyorsunuz. Bakın şu yan taraflar var ya aşağı. Oralara çivi çakacağım. Tahta kemer çekeceğim ki uçmasın. Hayvanlar da ıslanmasın. Böyle. Yani ben yaz bitince Ege'nin sahil kenarlarında çalıştım. Bir fiil. Ve inanın böyle sahipsiz o kadar köpek bırak, yani o kadar köpek bırakmışlar ki yol kenarlarına, için acır. Kardeşim ayıptır, günahtır, yazıktır.
Onun için çok kızıyorum. Yani böyle birisi de gelip bana ben işte fabrikatördüm, ben bilmem neydim, ben işte tekstilciydim, koyuna başladım, keçiye başladım, davara başladım, ineğe başladım demesi yani işinin tam şeyi, ters, zıttı bir şey bu. Anlatabiliyor muyum? Yani bu tarım sanayiyle olmaz. Anladın mı? Ne bileyim, tekstille, meksille olmaz. Tarım farklı, sanayi farklı. Anlatabiliyor muyum? Bunlar çok farklı şeyler. Birbirine çok zıt. Siyahla beyaz kadar birbirine zıt bir meslek dalı. Anlatabiliyor muyum? Dediğim gibi bir şey ne kadar popülerse bizim insanlarımız da oraya yöneliyor. Bu işi gerçekten layığıyla yapan hayvancılık, hayvancı arkadaşlarımız var. Onlara haksızlık. Haksızlık derken yani devlet bir de bu insanlara çok fazla aşırı derecede yardım ediyor. Bizim gibi insanlara da etmiyor. Benim gibi böyle hayvancılığın içinde doğup büyümüş, tarımın içinde, çiftçiliğin içinde doğup büyümüş insanlar kendi emekleri, kendi kaynaklarıyla bir yerlere gelmeye çalışıyor. Sen iki günde televizyona çıkıyorsun, benim kırk yıllık birikimimi, birikimime laf edeceksin. Ya da yani konuşamazsınız. Yani iki günlük, üç günlük hayvancılık yapıp gelip kırk yıllık, elli yıllık hayvancılık yapan insanların karşısında, otoritelerin karşısında oturup hayvancılıktan bahsedemezsiniz. Yani artık çiftçi kanalları da artık o yöne girdi. Anlatabiliyor muyum? Biraz, biraz da o şeyi var. Yani çiftçi kanalları da artık hani bu çiftçilikle ilgili kanallar var. Türkiye'de üç beş tane. Onlar da normalde iyi güzel eğitimler, işte hayvancılık, tarım, hayvancılık e, şeylerine hizmet etmesi gerekirken tutuyor böyle boş boş e, parayı kim veriyorsa kamerayı oraya götürüp orada çekim yapan bir sürü e, şey e, atağa döndük. Nasıl plastik atık, bilmem ne atık, video atıkları var. Açıyorum sosyal mecraları, bir sürü işe yaramaz birlik, bilgi, bilgi kirliliği. Adamın hiçbir şeyden haberi yok. Oyunculuk anlatıyor. Bilgi kirliliği. Gerçekten bu işi yapıp bu işten bilgi edinmek isteyen insanlar interneti bir açıyor. Karşısına binlerce, on binlerce video var. Ama bu videoların içinde üç beş tane bilemediğiniz on parmağın geçmeyecek şekilde bilgi var. E adam bilmiyorsa da onlar yanlış bilgilendiren insanlarla da tutup onları izleyip o bilgiyi devam ettiriyor. O adamlar da hataya düşüyor. Yapmayın kardeşim, bilmiyorsanız bilmiyorum deyin. Yani bu kadar kötü bir şey değildir bilmemek. Bilmemek ayıp değildir, öğrenmemek ayıptır. Bir atasözü vardır. Biraz atalarınızı da dinleyin yani.
Otlamaya devam. Görüyorsunuz arkadaşlar, hayvanlar otlamaya devam ediyor. Hani bir sıkıntı yok, çok şükür sağlıkları da iyi. Hayvanların dediğim gibi naylonu da çaktım mı, yani kenarlarını, ahırın kenarlarındaki çevirdiğim, üstüne çektiğim naylonu da çaktım mı tamamen hayvanlar güvence altında olacak. Yağmur, çamur, fırtına hayvanları etkilemeyecek. Sonra da yani bugünü böyle tamamlayacağım. Yarın da dediğim gibi bugün pazar, yarın e, iş var. Yine mesai var. Saat beş buçukta yine mesaiye, işe gideceğiz. Ee, hava durumuna baktım. Hava durumu şöyle gösteriyor. Pazartesi, e, pazar, pazartesi, salı günü sağanak yağış gösteriyor arkadaşlar. Zaten havayı da görüyorsunuz. Hani yağmur havası. Ee, yağdı yağacak yani. Eli kulağındadır yağmurunda. Geldi gelecek.
<clears throat> Dün akşam geldim arkadaşlar. Akşam da biraz çekim yaptım ben de. Yani akşam dediğim gibi ne kadar sağlıklı oluyor onu da bilemiyorum. Siz seyircilerin, izleyici arkadaşlarımızın e, takdirine bırakıyorum. Çünkü elimizden geldiğince iyi kaliteli videolar çekmeye çalışıyoruz. Kaliteli görüntüler çekmeye çalışıyorum ama dediğim gibi gece yarısı biliyorsunuz telefonun telefonla çekim yapıyorum. Bir de böyle hani çok böyle tesisatlarımız yok. Bizim öyle alet ve edevatlarımız yok. Ee, ama ileride durumum ona müsait gösterse onu da alacağım. Mikrofon almıştım. Mikrofonsuz şimdi şu anda çekim yapıyorum. Mikrofon da arkadaşlar ayarlaması çok sıkıntı. Ona da alışacağım artık. O da şöyle. Kullana kullana insanlar alışıyor. Aslında hata ediyorum. Hani kullanmamakta hata ediyorum. Devamlı kullanmaya başlasam bir iki bir iki hata yapar. En sonunda işi kavrarım. Ondan sonra daha kaliteli ses kalitesi gelir sizlere. Onu yapacağım yani. Onu onun üstüne de düşeceğim. Böyle e, rejime rejim yapıyorum. Dün akşam e, dün de rejime başladım. Dün akşam gece saat iki gibi, yani ikiydi baktım saat, hala uyuyamıyorum. Yatakta dönüyorum baş ağrısından. İnanılmaz derecede baş ağrısı çektim. Bunun şeyle alakası yok ama. E, rejimle alakası yok. Bu dün hem hafif yağmur yağdı. Kafamıza çilendi. E, kafaya. Biraz da arabanın içi çok sıcaktı. Bir de İzmir'in havası şöyle. Bir çok sıcak oluyor, bir çok soğuyor yani. Birden soğuyor. Yani aradan bir dakika geçiyor, bir bakıyorsunuz güneş çıkmış. Her yer güneş gülistanlık. Sonra bir bakıyorsunuz hava bu şekil aynı gördüğünüz gibi. Bu da tabii ki hastalanmamıza neden oluyor. Niye? E, güneş çıkınca hemen üstümüzü soyuk. E, ya şey hava birden bozunca üstümüze geri geliyoruz ama dediğim gibi hastalığı kapıyor, şifayı kapıyor. Baş ağrısıyla uyandım. Hap içtim. İnşallah ağrı kesici biraz keser. Yine başladı çünkü hafif hafif alnım, alın bölgeme vuruyor ağrı. İnşallah geçer. Rejim yapıyorum. Daha önce de yapmıştım arkadaşlar. Bu korona zamanı, hatta videolarım da var o zamandan. Korona zamanlarında da aa, yağmur yağmaya başladı işte bakın. Bu yağmuru yiyorum işte. Ee, atayım yarım saat böyle hafif hafif çileniyor kafaya, yağmur yiyoruz. Ondan sonra eve gidiyorum. Şeye yani ahıra. Yatağa giriyorum. Kafamı ne kadar kurulasam da hastalanıyorum arkadaşlar. Soba yok çünkü ahılda. Ee, soba ortamını bir türlü oluşturamadık ahılda. Onu da bir yapabilseydik çok güzel olacaktı. Atıyor inşallah biraz daha yağmur müsaade etse otu yerler.
Eksiklerimiz yem, saman arkadaşlar, saman. Ee, arpa alacağız, saman alacağız. Babaya bir çizme alacağız. Bir tane el arabası şart. Çünkü artık hayvanların altı gübreler dolmaya başladı. Çamur oluyor. Sıyırıp tabii ki atmamız gerekiyor altını devamlı. O var. Koyunları ayırmamız gerekiyor. Hamile, gebelerle gebe olmayanlar, kuzularla, hani şunlar mesela, şu ufak tefekler. Çünkü bunlar eziliyor orada arkadaşlar, şu. Şu koyunlar büyüklerin yanında. Onları ayıracağız. Erkekleri ayırmamız gerekiyor. Yani damda yer müsait mi? Onu da bilemiyorum. Onu ancak iki üç padok yaptıktan sonra görürüz. Ne kadar padok yapabiliriz. Onu daha şu anda bilemiyoruz. Yağmur hızlanıyor. İnşallah yağmaz hani dedim ama hızlanıyor arkadaşlar yağmur. Sesi de duyuyorsunuz. Ağacın altına oturdum arkadaşlar. Yağmur da geri biraz duruldu. Devam yayılıma. Yağmur geri hızlandı arkadaşlar. Dediğim gibi bir yağıyor bir duruyor, bir yağıyor bir duruyor. Karşı tarafa bu görürseniz zaten yağmurun ne kadar yoğun olduğunu görürsünüz. O karşı taraf yok mu? Evlerin orası, apartmanların orası, oralar çok yoğun yağış başladı. Geliyor oradan buraya. O taraf da zaten deniz. Bu şekil gördüğünüz yer, yani bu çektiğim yer böyle deniz arkadaşlar. Dağların arkası, şu bu binaların arkası deniz. Arkadaşlar yıldırım atmaya başladı. Şimşek çakıyor artık. Gök gürültülemeye başladı. Yağmur da ya, yani artık hayvanları otlatmayayım diye beni zorluyor. Yani içeri al demeye getiriyor bu kadar çok bastırınca.
Bize dedik hani biraz daha ne kadar tutarsak iyi dedik. Tutabildiğim kadar yine tutacağım. Zapt edebildiğim kadar zapt edeceğim. Yani yaysın hayvancıklar ya. Özgür. Özgürlük başka bir şey. Görüyorsunuz. Otluyorlar.
Çalmalardan
Kovala baba kovala.
Hadi.
Buraya.
Sana yapalım. Şüpheli. Hadi.
Hadi.
Ekmek vereceğim, doğradım hadi.
Hadi. Arkadaşlar Sera'yla yağmurda yürüyoruz. Markete gidiyoruz. Görüyorsunuz. Gel Sera. Gel kızım gel. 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 Yağmur yağıyor arkadaşlar. Koyunları kapattık. Şimdi bir alışveriş yapacağız. Karnımızı doyuracağız babayla. Herkese iyi seyirler.